AFAD'ın ilk açıklamalarına göre Kahramanmaraş'ta 7.4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin şiddeti 7.4 olarak.
Bir yıl önce bu huzurlu sabah asrın felaketine dönüştü. Onlarca ilimiz etkilendi.
1, 2, 3.
Bir anda her şey değişti. Milyonlar etkilendi. İnsanlık kenetlendi. Herkes bir yakınını kaybetti. Asrın felaketinin üzerinden bir yıl geçti. Ama acılar unutulmadı. Yaralarımız taze. Kaybettiklerimizi saygı ve sevgiyle anıyoruz. Yıkıntıların arasından yeniden doğduk. Güçlü ve dayanıklı yarınlar için el ele verdik. Protas Yapı Sistemleri olarak yeniden yapılanma sürecinde görev ve sorumluluğumuzun farkındayız. Geçmişten ders alarak daha güçlü ve emniyetli bir gelecek inşa etmek en büyük misyonumuz. Unutmayın, her bir çelik yapı güvenli geleceğin teminatıdır. 15 yıldır sizin için çalışıyoruz.